Oyun vaktinden herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Game Dev Ty Game Dev Tycoon'un altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet. <coughs> En son para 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 diye bir tane bölüm gelmişti herhalde. beşinci bölüm olarak. Parayı düzelttim hani e, eski duruma göre artık daha iyi. E, research diyorum. Bir üçüncü versiyonunu alacağım şunu. Ben, bizim neden para kaybettiğimizi anladık. <clears throat> Anladık diyorum. Anladım. Şu adamları hani bir yedi yüz K B M'lik falan aldık. O da tabii sorun yarattı. Research ekranında başka bir şey var mı? Şu World Design'ı alabilirim. Ee, motora bir de şunu alabilirim. Ondan sonra da artık bir oyun yapımına başlayalım. Tamam, yeni bir oyun çıkartıyorum gençler için. Medium yapamam da. Ee, Sky-Fi e, Simulation. Böyle mi yazılıyordu? Ee, bir Sci-Fi oyunu çıkaracağım da. <clears throat> Aksiyon olsun, simülasyon olsun, yine Sci-Fi. <clears throat> Tamam. Play System ikiye çıkarayım, inşallah güzel bir satış yakalarız. Ee, birazdan yeni bir oyun motoru çıkartacağız. Eğer şey olursa mouse'a gerek yok. Buna da gerek yok. Ee, oyun motoru ve e, gameplay çok önemli. Evet. Ee, yine diyaloglar düşecek. Level design önemli. Aslında yapay zeka birazcık daha artabilir. Tamam, artık research puanı da bayağı geliyor. <clears throat> Tamam. E, backstory. Şimdi soundlar önemli. World design hafiften düşmeli. Grafik, sound ve world design olarak bir sıralama belirleyelim.
Evet, adamları dengeli almışız. Hani aralarında çok fazla fark olmuyor. Bug'lar da giderildi neredeyse. Tamam, bugsız bir şekilde çıkardık oyunumuzu. New combo, Great combo, başka da bir şey gelmedi. E, Release game diyorum. E, İlk puanlar, puanlar Skyfi için geliyor. dokuz puan Star Games'ten geldi. sekiz puan Informed'dan. on puan Game Hero'dan ve on puan All Games'ten geldi. Ee, iyi bir miktarda satarsa da hiç fena olmaz. Ee, tamam açayım. Küçük çapta bir şey açayım. Para gelecek zaten nasıl olsa. <clears throat> Tamam. Birazcık para kazandıracaktır bu bize. Şunları bir tatile yollayalım. Ee, kardeşim sana train diyorum. Ee, sen niye çalışıyorsun biliyor musun? Yine koda çalışıyorsun. Sen e, design'e çalışacaksın da. E, design hangisi oluyor? Şuna çalış bakalım, bu ne hiç bilmiyorum ama. Tamam, güzel bir oyun yaptı yazıyordur herhalde orada. Ne yazdığını hiç bilmiyorum. Hadi. İyi, yüz otuz yedi bin ziyaret. İlk yüze girmeye tabii ki yetmiyor. İyi, oyunumuz, e, fena bir rakamda satmadı. Ne kadar kar yaptırmış bir bakalım hemen. E, dokuz yüz kırk dokuz K kar yaptırmış şu ana kadar. E, bir research yaptırabilir, yapalım. Yapabiliyorsak. Yapamıyor muyuz? Neyse, zaten keşfedecek bir oyun da yok. E, şunların eğitimleri bir bitsin. E, tamam, Game Heroes History'den bakalım bir. New for Speed diyor.
Ee, güzel satacak bir oyun yapmak istiyorum. <clears throat> Şu Fantastic Hero'dan mı satsam? Hmm. Yeni bir oyun çıkartalım. Önce bir türünü belirtelim. Ne olsun abi? Av oyunu olsun. Ee, simülasyon ve e, aksiyon mu olsun? Hayatta kalma mı olsun? R P G mi olsun? Strateji mi olsun? Hmm. Şu ikisi arasında kaldım. Aksiyondur herhalde ya. De Play sistemde satmaz bu. Ee, bilgisayara çıkarayım desem. Çıkarayım bakalım. İnşallah satar bilgisayarda. Ee, Hunting Dev diye oyun çıkartalım. Anlamını tam olarak bilmesem de. Tamam. Ee, biraz para biriktireceğim ki önemli. Ee, oyun motoru yazacağız çünkü. Yine aynı bu şekilde. Bu biraz daha düşsün. <clears throat> bir nokta iki falan kar yaptırması lazımdı. bir nokta bir yaptırmış. Tamam, diyaloglar yine düşük. Yapay zekada şöyle bir şey olsun. Level design önemli. Ee, World design hafiften düşecek. Soundlar da hafiften düşecek. Şöyle bir şey yapalım. Kötü bir puan alırsak yandık. Şimdi hmm, tamam, şöyle bir şey yapalım. Ee, new topic, new combo, grid combo ve trend match geldi. Bu da bir nokta sekizlik bir bonus sağladı bize. Güzel bir şey oldu. Enhancement ve soundtrack diye yeni research'ler geldi. Tamam. Ee, Hunting'de ve puanlar geliyor. sekiz puan Star Games'ten, dokuz puan Informed'dan, on puan Game Hero'dan ve on puan All Games'ten geldi. Az önceki oyunla aynı galiba. Ne kadar satacak? Doğal olarak çok satmadı çünkü bilgisayara çıkartıyoruz. Yine de fena bir para kazandırmadı hani.
Yeni bir motor yazamıyorum. Yeni bir oyun çıkartacağım. Ya şunu For Speed'e çıkartacağım. Biraz risk alalım. Neredesin? Gel buraya. Ee, simülasyon ve e, strateji olmaz. Simülasyon ve simülasyon da olmaz. Burada seçenek mi artıyor? Bana mı öyle geldi? Bir dakika, şimdi buradan mesela buna aksiyon dedik. Simülasyon da. Ha neyse. Ee, ne diyelim? Strateji, R P G, Adventure, Action. Strateji de olmaz. Hayatta kalma hiç olmaz. R P G diyelim, bakalım ne olacak. Bayağı bir risk alıyoruz şu an. İyi bir oran tutturamazsak yandık. Şöyle devam edelim. Tamam. Ee, hafiften artıracağız şunu. Simülasyonla R P G de hiç olmadı ki be kanka. Ee, tamam. Böyle yapalım. Yanlış yaptık. R P G yapmayacaktık ama ne yapalım artık. Diyaloglar hafiften artsın. Şu şekilde. Düşük bir puan alacağız gibime geliyor sanki. Ee, World Design yine önemsiz. İster R P G olsun ister şey. Soundlar düşecek. Şöyle bir şey yapalım. Bunda design coştu. Tamam. Bitirelim artık. Ee, bakalım ne gelecek. New combo geldi sadece. Dediğim gibi Great combo gelmeyecektir. R P G olmadı çünkü oraya. Şunu bir tatile yollayalım. Ee, sana da research diyelim. Ee, gameplay için şunu alalım. Ee, research. Başka bir şey almayacağım çünkü para yok. Ee, Need for Speed dörde iğrenç puanlar geliyor. Yandık, yandık, yandık.
Tamam. E, popüler olarak yeni oyunlar varmış. O zaman yeni bir oyun çıkartalım. E, komedi var, ajan oyunu var. Şu komediyi bir alalım. Yeni motor hala yazamıyoruz. Ya şu play sistemi en güzel ne oyun gider onu bulamıyorum. Şimdi U F O olmaz. Pirates, Military. Aksiyon oyunu çıkartacağım. Ee, aksiyon ve hayatta kalma. Play System iki. Real Engine. Şu olsun. Ee, Tony Rider olsun. Tomb Raider çakması. Ee, mouse'a gerek yok. Yani gerek yok. Story Quest böyle. Engine de şöyle olacak. Oynanış çok önemli aksiyon oyunlarında. Diyaloglar yine düşecek. Level design şöyle. Yapay zekayı da hafiften artıralım. Tamam. World design düşürüyoruz. Sound'u hafiften artırıyoruz. Şu şekilde. Tamam. İyi bir puan bekliyorum bu sefer. Move for Speed iğrenç bir parayla çıktı. Ee, satış şeyinden, döneminden. Tamam, new combo geldi sadece. Aksiyonlu hayatta kalma bence güzeldi ama neyse. Ee, bir şey yapmayacağım şu an. Kaç bölümdür para sıkıntımız var zaten. Aa, yine kötü puanlar geliyor. Abi kesin oyun motoru eskidi ya.
Ee, oyun motoru yazamam. Yine yazamam. O zaman devrim yapıyoruz adamım. Ve bu devrimi platform olarak bilgisayarda yapalım. Bilgisayarda devrim çok güzel yaparım ben. Ee, buradan Fantastic Hero'yu seç. Ee, bilgisayarı seç. Şu GameLink zaten artık çıkmış. GameLink'e iyi satmıştık bu oyunda. Fantastic Hero üç nokta bir. Tamam. Tamam. Artık güzelce satmamız lazım. Mouse lazım. Store Guest önemli. Oynanış hafiften düşsün. Tamam. Şu şekilde. Hafiften Ege'yi taklit edelim. Daha çok örnek almak gibi olsun. Ee, diyaloglar böyle, yapay zeka ve level design düşecek. <clears throat> Kesin yanlış bir şeyler yaptık. İkinci bölümden sonra sapıttık zaten iyice. Ee, soundlar önemli. Yok. World design. Burada ne önemliydi ya? Unuttum iyice. Herhalde hafiften eşit oluyordu bunlar. Şu bug'ları bir giderin hadi. Hı. Şu bug'lar bir giderilsin. Tamam. Hiçbir şey gelmedi. Neyse artık. Hadi bakalım. İlk puanlar geliyor. Star Games altı verdi. Informed altı verdi. Game Hero altı verdi. Bu da altı verdi. altı puanla çıkartıyoruz. Yeni bir oyun motoru şart da hani ne kadar para gerekiyor ona bakacağım. O altı yüz kırk K gerekiyor. Çok büyük para istiyorsunuz benden.
Arkadaşlar aslında aklımda şöyle bir fikir var. Ee, bu seriyi bitiresim geliyor aslında biraz. Çünkü hani çökeceğiz gibiyiz ya bildiğin. Eski oynadığım gibi oynayamıyorum. İyice unutmuşum oranları falan herhalde. Belki de devam ederim, hiç belli olmaz. Bu bölümü koyarım ama devam eder miyim hiç belli olmaz. Ee, büyük bir ihtimal son olacak. Bu seriyi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, bu seriyi beşinci bölüme kadar, artık altı mıydı beş miydi? altıncı bölümde herhalde. altıncı bölüme kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Ee, umarım elimden, elimden geldiğince öğretmeye çalıştım. Artık doğru mu öğrettim hiç bilmiyorum. Bu seriyi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.